Merhabalar. Umarım iyisinizdir. İşleriniz iyidir. İşleriniz yolundadır. Eğer yolundaysa, işleriniz iyiyse çok mutlu oluruz. Herkes sektörde güzel işler yapsın, güzel paralar kazansın. Biz de mutlu oluruz, siz de mutlu olursunuz. Hepimiz mutlu oluruz. Fakat son zamanlarda özellikle sinema sektöründe bu pandemiden dolayı bayağı bir düşük işler yapılmaya başladı. Hatta yapılmamaya başladı. Sektörden birçok arkadaşımızla da görüştüğümüz zaman ne yapıyoruz dediğimiz zaman abi işte dijitale kaymaya başladı dediler. Dijital nedir? İşte bu Netflix'tir, Gain'dir, Blue T V'dir, Puhu T V'dir, Exxen'dir gibi yayın ortamlarına şey diyoruz, dijital diyoruz. Şimdi Disney de Türkiye'ye giriyor. Hani onlar Türkiye'de iş yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum. Hani hiç görüşmedim, araştırmadım da işin açıkçasını söylemek gerekirse. E, merak da etmedim. Şimdi e, bir sinema filmi çekerken filmi çekmeye karar verildi. Yani bunu bilmeniz açısından anlatıyorum. E, yeni sektöre girmeye çalışan yapımcı da olabilirsiniz. Yeni sektöre girmek isteyen de olabilirsiniz. Sektörün içerisinde birileri de olabilirsiniz. Bunun anlatacaklarımın çoğunu herkes bilmez. Şimdi e, filmi yapmaya karar verdiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Bir, öncelikle cebinizde paranız olması gerekiyor. Eğer cebinizde paranız yoksa film yapamazsınız kardeşim. Bize asbelkader insanlar ulaşıyorlar. E, hocam film yapacağız. Yapın kardeşim, hayırlı olsun. Yani bir filmden en kötü sektörde hiç ekmek yemediği zaman en az yüz kişi ekmek yer. Yapın. Yapın. Daha çok film yapın. Salon, sinema salon sahipleri ekmek yesin. O salonun, salonda çalışanlar ekmek yesin. O salonun kantincisi ekmek yesin. Post prodüksiyondakiler ekmek yesin. Renkçisi, ışıkçısı, sesçisi, kostümcüsü, makyözü, kuaförü, karavanı, ıvırı zıvırı hepimiz ekmek yiyelim. Hepimiz kazanalım. Ee, yapacağız hocam ama şöyle bir sıkıntı var. Nasıl bir sıkıntı var? Ee, sponsorla görüşüyoruz. Orada bir duracaksın. Senin daha cebinde paran yok. Başkasının kesesine güveniyorsun. E, tutacaksın, filmi yapacaksın. Ya yok öyle bir dünya kardeşim. Yani e, önce bir cebine bir filmin parasını koy. Atıyorum ortalama beş yüz bin lira parayı bir cebine koy sen. Ondan sonra beş yüz bin lirayı cebine koyduktan sonra e, gidersin Anadolu'da. Biz de öyle yapıyoruz. Bizim de tanıdığımız, çalıştığımız belediyeler falan var. Gidiyoruz işte tanıdık dostlarımız, eski çalıştığımız yapımcı arkadaşlarımız oluyor. Filmin parasını koyuyorlar ortaya. Diyorlar ki yani hani ne ayarlayabilirsek kârdır. Açıyoruz biz de tanıdık belediyeler işte başkanım selamlar. Hani merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Daha önce sizle çalışmıştık. Hani birbirimize karşı bir yanlışımız da olmadı. Biz tekrardan şehrinize gelmek istiyoruz. E, tekrardan film çekmek istiyoruz. Şehrinize katkıda bulunmak istiyoruz tanıtımına. E, sizden de lojistik desteği talep edeceğiz. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yapacak bir şey yok. Biz zaten bu filmi çekeceğiz.
Tamam diyor. Belediyenin tesisi varsa konaklatıyor. İşte yemek imkanı varsa, catering şirketi varsa oradan yemeği karşılıyor, yakıtı karşılıyor, bilmem ne yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Veya işte belediyenin çalıştığı müteahhitler falan filan varsa sponsor olmak isteyen, reklam vermek isteyen onları yönlendiriyor. Bir şekilde hani siz dürüst iş yaptığınız zaman insanlar size yardımcı olmaya çalışıyorlar. İşiniz bir şekilde yürüyor. E daha sen cebine bir lira para koymamışsın, ben film yapacağım. E ben de yapacağım. Sokaktaki Ahmet de yapsın, Mehmet de yapsın. Yok öyle bir dünya kardeşim yani. Yok öyle bir dünya. Yani cebinde beş para olmadan film yapamazsın. Kimse kusura bakmasın. Neyse. E, hadi parayı koyan bir firma üzerinden gidelim. Biz hasbelkader parasını koydu. Bir miktar parası var. Ne yapacak? E, senaryo bir ortaya çıkar. Senaryo ortaya çıktıktan sonra e, bir bakılır, edilir. Hani kimler oynayabilir? İşte bütçe hangi oyunculara yetiyor? Nasıl ayarlanır? Ne olur? Ne biter? E, kasta da karar verdikten sonra mekanlar bakılmaya başlar. İşte filmin konusuna göre ister platoya girilir, ister Anadolu'da hazır mekanlar, ister İstanbul'da. Hani benim tercihim pek İstanbul'dan yana değil. İstanbul hakikaten yoruyor insanı sinema filminde falan, özellikle uzun metraj sinema filminde. Anadolu bizim için bu konuda daha büyük bir avantaj. Hem Anadolu insanının da sıcaklığını seviyorum. Hani e, mahallesinde film çekmeye gittiğin zaman evinde çayını demleyip çay ikram etmeye çalışıyorlar sana. Bir şekilde e, oyuncularla tanışmaya, kaynaşmaya çalışıyorlar. Anadolu benim için daima daha keyifli. Hadi işte mekanlar seçildi. İşte e, oteli ayarlandı, yemeği ayarlandı, yakıtı ayarlandı. E, sözleşmeler, anlaşmalar yapıldı. Sete başladınız, filmi çektiniz. üç hafta, beş hafta, on hafta neyse işte bizde ortalama üç dört haftada çekiliyor sinema filmleri. Hani bizim setlerde şey vardır. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Böyle uykusuz, yorgun, zombi gibi dolaşan ekip, oyuncular falan vesaire. Hepimiz öyle şartlarda çalışıyoruz. Yani abartmaya gerek yok. Ondan sonra filmi çektiniz, bitirdiniz. E, montaj aşamasına başlıyorsunuz. E, montajınızı yapıyorsunuz. Filminizin montajını yapıyorsunuz. Ondan sonra müziklerinizi yapıyorsunuz. Renginizi yapıyorsunuz. Miksi, miksajı, folyeyi, ıvırı zıvırı derken e, montaj aşamasını bitiriyorsunuz filmin. E, filmin montaj aşaması bitirdi ama bu filmi vizyona sokmak lazım. Ne yapacaksınız? E, filmi vizyona sokmak için tırmalamaya başlayacaksınız. Şimdi insanlar şöyle zannediyor. Ee, özellikle Anadolu'daki insanlar bunları nasıl kandırıyorlarsa artık böyle piyasada ben yönetmenim, yapımcıyım diye dolan, dolanan insanlar e, diyorlar ki filmini işte e, <laughs> Mars dağıtımdan beş yüz kopya sokarız biz. Ya bir dur kardeşim, nereye sokuyorsun ya? Yok öyle bir yalan yani. Yalanın da bir sınırı vardır, haddi hesabı vardır. Yani yalan konuşurken bile biraz edepli, adaplı yalan konuşmak lazım. Neyse, e, Ne oluyor? Asıl sıkıntılı süreç buradan sonra başlıyor. E, dağıtım firmalarıyla görüşmeye başlıyorsunuz. Dağıtım firmalarıyla eğer tanıdığınız yoksa hakikaten böyle e, kusura bakmasınlar da o dağıtım firmalarını birkaç tanesini tenzih ediyorum. Eşim, dostum, güzel, sevdiğim abilerim, kardeşlerim var. Onları bir kenara bırakıyorum. Böyle adamlar o kadar kibirli ki nereden baksan böyle diye rüzgar değse burunları düşecek. O kadar burunlar havada gibi. Ya kardeşim neyin peşindesin? Ben sana film getirmesem, o yapımcı bu yapımcı film getirmese senin salonların iş yapmayacak. Bu kibir nedir? Bu şey nedir? Yani nesiniz ya? Siz Allah aşkına kimsiniz ya? Ya bu kadar şey yapmayın, büyütmeyin ya. Ya öyle insanlar var, gidiyoruz çay çorba içiyoruz, dağıtımcılar var, sohbet muhabbet ediyoruz. Öyle de insanlar var böyle kibirden yanlarına yaklaşılmıyor. Ya tövbe bismillah arkadaşım, kimsin ya? Yapmayın arkadaşlar. Yani bu sektörün içerisindeyiz. Yani e, hepimiz tabiri caizse en çok kullanılan kelimelerden bir tanesi. Hepimiz aynı gemideyiz ya. Bu gemi su aldığı zaman hepimiz batıyoruz. Bakın daha bunun e, bir yıl öncesine kadar, bugüne kadar sinema salonları kapandı pandemiden dolayı. Yani hepimizin acının nefesi koktu ya. Birikimlerimiz gitti, iş yapamadık, güç yapamadık. Onca insan battı gitti. Saçma sapan işler yapmaya başladı insanlar. Yani bu kadar kibirli, gururlu olmaya gerek yok arkadaşlar. Yani hepimiz aynı işi yapıyoruz. Ya şey, yani böyle mütevazi olmak güzel bir şeydir. Yani mütevazi olmak insanlara kaybettirmez, kazandırır. Mütevazi olmak lazım. Neyse, e, velhasıl kelam yapım firmasıyla görüştünüz, anlaştınız. E, filmin dağıtım aşamasına geçtiniz. E, dağıtım aşamasına geçtiğiniz zaman bu e, özel bir bilgidir. Bunu herkes bilmez. Piyasada ben yönetmenim, yapımcıyım diyen çoğu kişi bunu bilmez. E, dağıtım firmasıyla görüştüğünüz zaman dağıtım firması size kopya sayısı vermez. O kısma geleceğim sonradan. Ha bir de şöyle bir şey var. Bu söylediklerim yanlış anlaşılmasın. Şimdi e, atıyorum siz bir e, çok büyük bir yapım firmasıysanız veya işte şöyle diyeyim ben, e, bir Ata Demirer'seniz, bir Cem Yılmaz'sanız, e, ondan sonra e, bir Şahan Gökbakar'sanız, bir Kıvanç Tatlıtuğ'sanız, yapacağınız iş belliyse zaten kafadan siz büyük firmalarla, işte Türkiye'nin en büyük firmaları nedir? Mars Dağıtım'dır, G G Entertainment'tir falan filan. Bunlarla zaten anlaşmalarınızı yaparsınız. Üç aşağı beş yukarı kopya sayılarınız da bellidir. O adamlar da kaliteli iş olduğu için salonların tamamına yakınını açarlar. Zaten bu iş tekel. Türkiye'de en çok salonlar o adamlarda zaten. Ha bu firmalar zaten baştan peşin peşin anlaşmasını yaparlar. Onu bir virgülle ayıralım. Ben normal e, İlk defa bu işi yapanlar, Anadolu'daki yapımcılar, bu işe yeni girenler için söylüyorum. Şimdi dağıtım firmasıyla anlaştınız, filminiz beğenildi, projeniz beğenildi. Ee, herkesin yanlış anladığı konu. Tamam, biz dağıtım firmasıyla görüştük, işte şu kadar kopya gireceğiz. Doğru. O iş öyle değil işte. Bir de bu işin salonu var. Salon kısmı var. Sen eğer Mars dağıtımla anlaşırsan, beğenirse misal, o adamların kendi salonu olduğu için der ki sana ben kendi salonumdan iki yüz kopya çıkacağım der. Eyvallah. Koyduk bunu bir kenara. Ama salonu olmayan dağıtım firmasıyla anlaştığın zaman işin rengi değişiyor. Şimdi e, önce filminin fragmanı ve afişi Anadolu'daki sinemalara, işte büyük şehirlerdeki sinemalara filminin fragmanı ve afişi gider. Ondan sonra salonlardan talepler gelmeye başlar. Şimdi atıyorum e, Ankara'dan on salon, İstanbul'dan yirmi salon, İzmir'den beş salon, Adana'dan üç salon, işte sallıyorum Trabzon'dan iki salon. Kaç tane salon yaptı atıyorum elli salon. Ha, bu demektir ki elli salon yaptıysa elli adet D C P bastırman gerekiyor. elli kopya çıkacaksın demektir bu. Yani kopya adedin salondan gelen talebe göre. elli kopya çıkacaksın. Öyle sana şişire şişire anlattıkları gibi benim orada tanıdığım var beş yüz kopya girerim, burada tanıdığım var üç yüz kopya girerim diye bir şey yok. Yok kardeşim öyle bir şey. Ben yıllardır bu işin içerisindeyim. Görüntü yönetmenliğini yaptım, kameramanlığını yaptım, yönetmenliğini yaptım, yapım ayağında bulundum. Yok öyle bir dünya. Size kim bunu söylüyorsa, vaat ediyorsa yalancının teki önde gidenidir. Şimdi elli kopyamızı aldık. Filmi dağıttık. elli kopya girdi. Ben ne kazanacağım bu filmden? Değil mi? Yani öyle bütün para size gelmeyecek tabii. Şimdi burada hesaplayalım. <clears throat> Ortalama bir şey söyleyeceğim ben size. E, bilet fiyatları farklı da hesabın düz olması adına. Bir bileti on liradan hesaplayalım. Bir bilet on lira. Bu on lira üçe bölünür. Yapımcı, dağıtımcı, salon. Kim ne alır? Bu on liranın dört lirası size kalır. Yani yapımcıya kalır. Yapım firmasına kalır. Bu on liranın kalan dört lirası salona kalır. Salon işletmecisine. Geriye ne kaldı? dört lira, dört lira gitti. sekiz lira. iki lira kaldı. Bu iki lira da dağıtımcıya kalır.
Dağıtımcıya kalır. Şimdi dağıtımcılarla anlaşma yaparken farklı anlaşmalar yapabilirsiniz. Ama muhtemelen hepsi sizden bir garanti parası isteyecektir. Ortalama yirmi otuz bin lira gibi bir garanti parası isteyeceklerdir. D C P hariç veya dahil. E, pür şantaj dediğimiz bir teknik var dağıtımlarda. Bu pür şantaj tekniğinde dağıtımcı ile e, rakamları tamamen şey yapıyorum. E, afaki söylüyorum. Örneğin yirmi bin izleyici üzerinden anlaşıyorsun. Diyorsun ki yirmi bin lira paranı alırım diyor dağıtımcı sana. yirmi bin lira. Eski parayla yirmi milyon lira. yirmi bin lira paranı alırım diyor. Bu yirmi bin lirayı diyor yirmi bin izleyicinin üzerine çıkarsan diyor sana iade ederim. Ben diyor zaten gişeden kazanıyorum o paramı dağıtımdan diyor. Ama diyor yirmi bin üzerine çıkamazsan on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda kalırsan diyor adam yirmi binimi alırım artı on liralık biletten bana kalan iki bin lirayı alırım. Haklı. Yani sonuçta o da dağıtım firması. Onun da insanları çalıştırıyor, D C P'ni dağıtıyor, bilmem ne yapıyor, işte takibini yapıyor. E, para kazanması gerekiyor. Şimdi velhasıl kelam arkadaşlar, e, bir filmin hızlıca yapım aşamasını ve dağıtım aşamasını size özetlemiş oldum. Yani o size gelip de ben şu kadar şöyle film yaptım, böyle film dağıttım, şöyle eşim dostum var, öyle dağıtırım, böyle dağıtırım diyenler yalan konuşuyor. Onlar sadece laf dağıtıyorlar. Film dağıtmıyorlar. Dediğim gibi bu kanalın gelirleri sokak hayvanlarına gidiyor. Sokak hayvanlarının maması, beslenmesi, sağlık giderleri için. Evet şükür kanalımız para kazanıyor. Ee, o yüzden lütfen videolarımızı beğenin, paylaşın. Ee, sokak hayvanlarına katkıda bulunalım arkadaşlar.